Sesimiz artık gür. Yıllarca televizyonlarda habercilik yaptım. Haber merkezlerini yönettim. Siyasi tartışma programlarının yapımcılığını üstlendim. Nice diplomatımızı ve siyasetçimizi yayınlara aldım. Gördüğüm manzara hep aynıydı. Türkiye'yi temsil etsinler diye yurt dışına gönderilen diplomatlarımızın neredeyse tamamı döndüklerinde ve emekli olduklarında ekranlarda, konuk ettiğim programlarda hep ağız birliğiyle aynı şeyi söylüyordu. Aman Batı'yı üzmeyelim, aman Batı'yı karşımıza almayalım. Siyasetçilerimiz de aynıydı. Bir korkaklık ruhlarına sinmişti. Eziklikte sınır tanımıyordu. Küçücük göçer obalarla bir imparatorluk kuranların, üç kıtaya hükmedenlerin torunları topraklarını parçalara ayırıp ellerinden alanlardan korkuyordu. Aman kelimesi ağızlardan düşmüyordu. Batı ne der korkusu hücrelerine kadar işlenmişti. O yüzden Fransa ve Yunanistan'ın NATO'ya girişine gıkını çıkarmadan onay verdi geçmişteki siyasetçilerimiz. Tüm dış politikamız Batı'yı üzmeme üzerine kuruldu yıllarca. NATO'ya girişine koşulsuz destek verdiğimiz Yunanistan gibi bir cücük ülke, Lavrion'da P K K kampları kurdu. Bomba eğitimleri verip katilleri ülkemize sürdü. Birçok Mehmetçiğin katili oldu. Bizim üzmemeye çalıştığımız Batı'nın tüm başkentlerinde P K K büroları açıldı. Binlerce P K K'lı yüz binlercesinden Batı sokaklarında haraç toplayıp milyarlarca doları silah almak üzere terör örgütüne gönderdi. Küçücük çocuklar Batı kırsalında açılan kamplarda terör eğitiminden geçirilip Kandil'e gönderildi. Aman üzülmesinler dediğimiz Batı'nın istihbarat örgütleri bu terör faaliyetlerini hep rapor etti ama yönetenler bunları sümen altı etti. Biz Batı'yı karşımıza almayalım diyen diplomatlar ve siyasetçiler ordusuyla korkup ezik davrandıkça Batı daha da azdı. Terör örgütüne para ve elemanın yanında binlerce tır ve uçakla silah da yağdırdı. Türkiye son yüzyılda ilk defa içinde yaşadığımız şu günlerde bu eziklik elbisesini yırtıp atarak Batı'nın alçaklarına ve katiller sürüsüne yaptığı yardımlara rest çekiyor. Batı şeytanlarının içinde kendi katillerini bile Türkiye düşmanlığı adına koruyup kollayan ülkeler türedi. Parmaksız Zeki Kod adlı Şemdin Sakık yakalandığında İsveç'te Başbakan Olof Palme, Abdullah Öcalan'ın talimatıyla P K K suikast timi tarafından öldürüldü diyor, tek tek isimleri sıralıyordu. Öcalan'ın İsveç'i Avrupa'da P K K başkenti yapma hayali vardı. Ancak P K K'yı terör örgütü olarak ilk tanıyan İsveç Başbakanı Olof Palme olunca kanlı örgütte şalter attı. Palme korumasız dolaşırdı. Eşiyle sinemadan çıkarken sokak ortasında öldürüldü. Silahı Suriye'den kimin getirdiği, tetiği kimin çektiği, hatta hangi P K K'lının gözcülük yapıp başbakanın sinemaya gittiğine kadar tüm isimler ortaya çıktı. Soruşturmayı başlatan savcı tüm işaretler P K K'yı gösteriyor deyip terör örgütünün açtığı iş yerlerine baskınlar yapmaya başlayınca bir el onu istifaya zorlayıp görevden el çektirdi.
Soruşturmayı yöneten son kukla savcı ise katil görgü tanığı olarak ifadesini aldığımız İsveçli grafik tasarımcısı Stig Engström dedi. Stig kısa boylu, cılız bir adamdı. İfadesi alınan yirmi görgü tanığının tamamı tetiği çeken uzun boylu, iri yapılıydı diyordu. Fark etmezdi. Savcı kararını verdi ve katil kısa Stig dedi. Zaten görgü tanığı iken bir gazeteci tarafından suikastçı olmakla suçlanan Stig de intihar edip ölmüştü. Oh oh, iyiydi durumlar. İsveç savcısı katil hayatta olmadığı için olay bitmiştir deyip iki bin yirmide soruşturmayı kapattı. Kendi başbakanlarını öldüren terörist P K K'yı aklayacak kadar şizofrenik bir yapıya kavuşan İsveç, P K K kamplarında silahlı fotoğrafları çıkan terörist kadını milletvekili seçerek meclisine soktu. Böylece suçlu P K K'dır diyen ve istifa ettirilen ilk savcının özrünü devlet olarak terör örgütüne sundular. beş yüz milyon doların üzerinde de silah yardımı yaptılar. İşte böyle bir aptal ülkeden bahsediyoruz. Bugün başbakanlarını öldüren terör örgütünü öpüp koklamanın bedelini ödeteceğimiz zamanları yaşıyorlar artık. Ülkede hükümet o P K K'lı terörist milletvekilinin tek oyuyla iktidarda. Ancak İsveç'te bu manzaraya öfke büyüyor. Hükümet her an düşebilir ve büyük bir siyasi krizde çalkantı yaşamaları an meselesi. Rusya korkusu da onları NATO'ya girmeye koşturdu. Ancak Türkiye hayır dedi. NATO kapısını yüzlerine çarptı. Çünkü artık ezik, korkak eski Türkiye yok. Aynı durum Yunanistan için de geçerli. Adaları silahlandırarak Lozan'ı deldiler. Halbuki Lozan'da Türkiye'nin bastırmasıyla adaların silahsız olacağı şartını Yunanistan kabul etmişti. Sonrasında Paris Antlaşması'nda da Rusya bastırarak adalar silahsız olacak maddesini onaylatmıştı. Bugün Türkiye'de aman Batı ne der diyen siyasetçiler ve diplomatlar ordusu yok. Tam tersine anlaşmalardan doğan haklarımız neyse gereğini yaparız diyenler var. Yunanistan'da bile hükümet düşerse şaşırmam artık. Geçmişte iki cümleyle Türkiye'de iktidarları deviren Batı da artık bizim gür sesimizle sallanan hükümetler dönemi başlıyor. Şükürler olsun.